Arkadaşlar bugün Bornova tarafında e, bir dükkandayız. Dükkanımız Arçelik. Dükkanda şöyle bir durum var. Bu cephedeki bütün yağmur suyu, logar suları, ana hat hepsi tıkalı. Yani bu bina komple içeri dükkana su basıyor. Pis bir su basıyor. Şimdi bu dükkanın bir logarı var ama nerede olduğu belli değil. Şimdi biz aşama aşama içeriden ekipman yolladık. Kapının önünde şu an kırdığımız yerde bir logar olduğunu tespit ettik. Şimdi tespit ettiğimiz yerde verici orada öttü. Yani ben buradayım, burayı kır dedi. Şimdi biz de burayı kıracağız. E, mal sahibi de başımızda ayrılmıyor. Bakalım bir şeyler olacak ama ne olacak belli değil. İçeriği de komple pislik bastığı için. Böyle abi. Arkadaşlar demin tam burayı kırmıştık. altmış santim aşağıda olduğunu görmüştük. Görmüş olduğunuz gibi logar burası. Zaten tam şu dipte ötüyordu. Logar burası, bu da logar kapağı. Logarın etrafına taşmış bu şekilde. Şimdi onu açıp yarısı da dükkanın içinde nasıl olacak bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi biz bu logarları nasıl buluyoruz onu anlatayım.
Logar açıldı, etrafında su gördüm.
Kameranın kafasında bir tane verici var.
Oradaki gibi yaptığı gibi bir kapak yaptım üstüne.
Görmüş olduğunuz gibi bunu buna yaklaştırdığımız zaman hemen alet diyor ki yakınımdasın diyor. Bir de şöyle bir aparatımız var. Bunu da bu delikten gönderiyoruz kılavuzda. Kılavuzda gönderdiğimizde gitti diyelim ta ilerlere. Bu alet onun peşinden gelerek yaklaş. Tamam.
Su tesisatçısı, Logar.